Tahkiki yaşamamış, Cenab-ı Hak ile gerçek bir irtibatı sağlamamış. Üzere bulunduğu inancın, akidenin hakikaten hak olduğu hususunda bir mühtedi kadar, şu dinini bırakıp bu tarafa gelen bir mühtedi kadar şey yok, netlik yok kendisinde. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın yoluna adım atmanın birinci aşaması Cenab-ı Hakk'ı tanımak, kulun Rabbini tanıması ve hak din ile, onun diniyle buluşması. O kadar ki şöyle demeli: Ya Rabbi, başka bir alemde, başka bir muhitte, başka bir insan topluluğu arasında bile beni yaratsaydın, ben yine bu hak dinini senin gelip bulurdum. Bir Selman-ı Farisi misali. Beni kimse tutamazdı. Ateşmiş, bilmem neymiş, atalarmış, şöyle kutsalmış, böyle dokunulmazmış, böyle konuşulmazmış. Hiç umursamazdım. Ben oralardan bütün bariyerleri geçer, La ilahe illallah denen bu hak dine yol alır gelirdim.